Amirlerimize, yöneticilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerin şahsında ülkemizde ve yurt dışında fedakarca görev yapan emniyet teşkilatımızın tüm mensuplarına selamlarımı gönderiyorum. Geçtiğimiz hafta 15 Temmuz'da FETÖ'cü hainler tarafından şehit edilen özel harekat kahramanlarını anmak üzere yine burada göl başındaydık. O gece istiklal ve istikbalimiz uğrunda canlarını feda eden vatan evlatlarını yine rahmetle andık. Gururla hatırladık. Her biri için dualar ettik. Aziz ruhlarına fatihalarımızı gönderdik. Bu vesileyle 1071'den bugüne kanlarını al bayrağımızın rengi yaparak bu toprakları bize vatan kılan her bir şehidimizi rahmetle yad ediyorum. Vatan için canlarını ortaya koyarak mücadele eden tüm gazilerimize şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyor. Her birine hayırlı, sağlıklı, bereketli ömürler diliyorum. Şehit ve gazilerimizi yetiştiren anne ve babaların o mübarek ellerinden öpüyorum. Her birine hürmetlerimi sunuyorum. Her karışında bir yiğidin yattığı bu topraklar dünyanın en büyük şehitliğidir. Burası şüheda yurdudur. Gaziler otağıdır. Erenler diyarıdır. Millet olarak asırlardır şehitlerimizle yaşıyoruz. Şehitlerimizle yürüyoruz. Şehit ve gazilerimizin emanetine canımız pahasına sahip çıkacağız. Devletimizi, milletimizi, birlik ve beraberliğimizi daha da güçlendirmek için elimizle birlikte gövdemizi de gerektiğinde taşın altına koyacağız.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Şehitlerimizin asıl ruhlarını şad kılsın. Sevgili kardeşlerim, bugün Polis Akademimizin farklı birimlerindeki eğitimlerini tamamlayan toplam 8238 öğrencimizi mezun ediyor, sevinçlerine ortak oluyoruz. Polis Akademisi Eğitim Merkezi'nden 162, Polis Meslek Yüksek Okulumuzdan 2441, Polis Meslek Eğitim Merkezimizden de 5604 kardeşimiz yeni görevlerine başlamak üzere Emniyet Teşkilatımızın kadrolarına katılıyor. Milletimizin huzur ve emniyeti için yüksek bir vazife şuuruyla çalışacak siz kardeşlerimi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Her birinize şimdiden üstün başarılar diliyorum. Aynı şekilde Azerbaycan, Endonezya, Filistin, Kırgızistan, Kongo, Maldivler, Moğolistan, Ruanda ve Somali'den gelerek burada öğrenim gören 32 öğrencimizi de tek tek kutluyorum. Akademide edindikleri bilgi ve tecrübeleri ülkelerinin polis teşkilatında en iyi şekilde değerlendireceklerine inanıyorum. Bu kardeşlerimizden ailelerine, arkadaşlarına, dostlarına bizden kucak dolusu selam götürmelerini de hasseten rica ediyorum. Değerli misafirler, emniyet hizmetleri alanında çok köklü ve kurumsal bir geçmişe sahibiz. Biliyorsunuz bu sene polis teşkilatımızın 180. kuruluş yıl dönümünü kutladık. Polis Akademimiz ise 146. yılını idrak ediyor. Bünyesindeki fakültelerle, enstitülerle, meslek eğitim merkezleri ve yüksek okullarla Polis Akademimiz, emniyet teşkilatımızın adeta bel kemiğini oluşturuyor.
Buradan yetişen vatan evlatları ülkemizin ve dünyanın dört bir yanında Türk polisine yakışır şekilde özveriyle çalışıyor, devletine ve milletine başarıyla hizmet ediyor. Polis Akademimiz, emniyet teşkilatımıza nitelikli ve şuurlu personel kazandırmanın yanında eğitim ve araştırma faaliyetleriyle ulusal ve uluslararası işbirlikleriyle çok kıymetli işler yapıyor. Görevlerine başlayacak polislerimizden şu hakikati asla unutmamalarını istiyorum. Sevgili genç kardeşlerim, üzerinizdeki üniformalar hiç tereddüt etmeden şehadete yürüyen yiğitlerin kıyafetidir. Taşıdığınız kimlikler bu ülkenin huzur ve emniyetinin tapu senetleridir. İstisnasız hepiniz, güvenlik güçlerimizin her bir mensubu bu milletin göz bebeğidir, geleceğimizin güvencesidir. Ülke genelinde asayişi temin eden, terörle etkin şekilde mücadele eden çetelere, mafyalara, katillere, zehir tacirlerine, trafik magandalarına ve siber zorbalara göz açtırmayan, toplumsal huzurumuza kastedenlerin yakasına yapışan her bir polisimizle iftihar ediyoruz. Ülkemizin selameti için mesai mefhumu gözetmeden 7/24 görev başında olan tüm kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum. Rabbim sizleri korusun. Her türlü tehlikeden müberra eylesin. Tabii şunu da ifade etmek durumundayım. Sizler kimi zaman en çetin arazilerde, en çetin koşullarda görev yapacaksınız. Bazen en kritik operasyonlar, en hayati misyonları icra edeceksiniz. Ne olursa olsun milletimizin duasının, devletimizin desteğinin sizlerle olacağını bir an olsun aklınızdan çıkarmayacaksınız. Unutmayın, Adaleti yaşatırsanız millet size sahip çıkar. Hakkı gözetirseniz devlet size omuz verir. Vicdanla davranırsanız bu aziz millet sizi hep başının üstünde taşır. Bakınız, Polis Akademimizin logosundaki çift başlı kartal bizim sınırları aşan cihan şumul anlayışımızı, koç boynuzu gücümüzü, cesaretimizi, kahramanlığımızı, sekiz köşeli yıldızda liyakat ve ehliyetimizi temsil ediyor. Meslek hayatınız boyunca sizlerden bu değerleri kendinize daima rehber edinmenizi bekliyorum. Kıymetli misafirler, çok değerli kardeşlerim, bugüne kadar emniyet teşkilatımızın her türlü ihtiyacını giderme noktasında azami hassasiyet gösterdik. Çalışma şartlarının düzenlenmesinden özlük haklarının iyileştirilmesine, teçhizat ve lojistik temininden insan kaynaklarının geliştirilmesine, polislerimize daima destek olduk. Yakın zamanda emniyet hizmetleri mensupları atama ve yer değiştirme yönetmenliğinde yaptığımız değişiklikle polislerimizin atamalarını görev puanlarına göre yapmaya başladık. Polislerimizin emeğini ön planda tutan, şeffaf, adil ve aile huzurunu gözeten bu düzenleme için İçişleri Bakanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Yine 19 Mart yolsuzluk operasyonu sonrasında sokakları karıştırmaya yönelik provokasyonlarda maruz kaldıkları onca harekete, kışkırtmaya, asitli, baltalı saldırılara rağmen soğukkanlılıklarını muhafaza eden emniyet güçlerimizi kutluyorum. Burada şunu da açık ve net söylemek istiyorum. Polis demek geceyi nöbetle karşılamak, bayramı karakolda geçirmek, kendi çocuğunun en özel gününde başka çocukların güvenliğini sağlamak demektir.
Polis demek her an hukukun emrinde, adaletin izinde, milletin ve devletin hizmetinde olmak demektir. Polislerimizin nasıl bir fedakarlıkla çalıştığını çok iyi bilen bir siyasetçiyim. Bu vatan için, bu millet için, toplumun esenliği, emniyeti için nasıl yüksek bir vazife bilinciyle mücadele ettiğinizin en yakın şahidiyim. Hal böyleyken hırsı aklını esir almış kimi siyasilerin polisimizi mesnetsiz iddialarla rencide ettiklerini görüyoruz. Çıkmışlar polisin suçüstü yaptığı bir rüşvet rezaletini aklamak için kumpas yalanına sarılıyorlar. Elimizde şu kadar saatlik video kaydı var diyorlar. Sadece polislerimizi değil, rüşvetin peşine düşen hakim, savcılarımızı da töhmet altında bırakıyorlar. Bünyelerini sarmış yolsuzluk virüsünü temizlemek, rüşvetçilerle mücadele etmek yerine bu milletin tertemiz evlatlarının şerefiyle oynuyorlar. Bakın bunun adı siyaset değildir. Çamur at, izi kalsın pişkinliğidir. Madem elinde 32 saatlik video kaydı var, sağda solda konuşacağına versene mahkemeye. Öyle ya, ortada size karşı kurulmuş bir kumpas varsa toplarsın delillerini, gidersin mahkemeye, kumpasçılardan bunun hesabını sorarsın. Ama bunu yapmıyorsan, söylediklerini ispat edemiyorsan, müfteri olarak anılmaktan kurtulamazsın. Rüşvetçileri adaletten kaçırmak için hiç kimse polise, yargı mensuplarına iftira atamaz. Bühtan edemez. Onları meydanlarda hedef gösteremez. Biz buna izin vermeyiz. Biz bu kirli siyaset tarzını, bu sorumsuz siyaset anlayışını reddediyoruz. Herkesi, özellikle de ana muhalefeti, emniyet ve yargı camiamıza karşı daha vicdanlı, daha özenli bir dil kullanmaya davet ediyorum. Değerli kardeşlerim, bir yandan yolsuzluk çarklarını teker teker parçalarken, diğer yandan da ülkemizi terör belasından kurtaracak adımlar atıyoruz.
Terörsüz Türkiye sürecimizle acı ve gözyaşıyla dolu bir dönemi inşallah kapatacak, merkezinde kardeşliğin, huzurun, refahın, kalkınmanın olduğu yeni bir dönemin kapılarını ardına kadar açacağız. Unutmayın, Nazlı Hilal'in gölgesinde, ezan-ı Muhammedilerin huzur veren ikliminde 86 milyon hep birlikte güven içinde kardeşçe yaşayacağız. Hiçbir sabotaj, hiçbir tahrik, hiçbir tuzak Türkiye'yi girdiği bu tarihi yoldan geri döndüremeyecek. Cenab-ı Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle bugün mezuniyet sevinci yaşayan 8238 polisimizin tamamını bir kez daha tebrik ediyorum. Sizleri yetiştiren ailelerinize, hocalarınıza, amirlerinize, şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Gönül coğrafyamızın farklı köşelerinde ülkelerine ve teşkilatlarına hizmet edecek 32 kardeşimizi ayrıca kutluyorum. Şehitlerimizi kemali edeple yad ediyor. Gazilerimizin her birine Rabbimden bereketli ömürler niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Hitaplarından dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a biz de şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, dereceye giren öğrencilerimize diplomalarını ve hediyelerini takdim etmek üzere zat-ı devletlerinizi bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, Polis Amirleri Eğitim Merkezi, Polis Meslek Yüksek Okulları,